Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Üsküp'te okumak ve çalışmakla ilgili iki tane Türk arkadaşımız, kardeşimizi aldık yanımıza. Sağımda Arda, solumda Kaan.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. İstersen bir Arda'dan başlayalım sağımızdan. Arda, kısaca kendini istersen bir tanıtabilir misin bize?
Ee, ben Arda, soyadım Pekmezci. <laughs> yirmi yaşındayım. Ee, on dokuz yaşımda Makedonya'ya geldim. İki senedir burada okuyorum. İki üniversite değiştirdim. Ee, kısaca bahsetmek gerekirse bu kadar.
Ee, ben Kaan. Ee, yaklaşık bir senedir buradayım. yirmi beş yaşında olacağım bu sene. Ee, Türkiye'de daha önceden e, veteriner teknikerliğini ve uluslararası ilişkiler e, ve siyaset bilimi bölümlerine gittim. Teknikerliği bitirdim. Burada da veterinerliğe tamamlamaya çalışıyorum. Ee, bu şekilde şu anda İskip, e, Üsküp Kiril Metodi Üniversitesi'nde okuyorum.
O zaman şöyle yapalım. Ee, sen yirmi beş yaşındasın ya, daha tecrübelisin.
Aha.
Senden başlayalım.
Olur.
Üsküp'te okumak ve çalışmak.
Ee, şu şekilde söyleyebilirim. Okumak kesinlikle bence daha iyi. Ee, özellikle Türkiye'deki üniversitelere baktığımız zaman eğitim kalitesinin çok daha iyi olduğu aşikar. Yani bence. Ee, onun haricinde çalışmak için hani de uygun öğrenciye en azından Türk çarşısı tarafında, yani bu bulunduğumuz bölge tarafında daha uygun. Öğrenciye yardımcı oluyorlar. Buradaki insanlar da yardımsever. En azından e, belki Makedonca'ya ilk başta alışamasanız bile İngilizce şekilde Üsküp'te e, çalışabiliyorsunuz. Ama bu İştip, Tetova veya Gostivar gibi başka bölgelerde daha zor oluyor. Ama buradayken daha rahatsınız.
O sonra ben de dün gitmiştik biliyorum.
Gostivar'da gene Türkçe biliyorlar ama gene daha kolay burada hani anlaşmak. Yani ilk başlar için en azından.
Bir de çok küçük orası.
Evet, bayağı küçük.
Evet. Yani burası zaten, Üsküp zaten küçük, orası mahalle gibi bir değil ki.
Aynen. Ki Gostivar bildiğim kadarıyla e, Makedonya'nın en büyük beşinci şehri olması lazım.
Hmm.
Hani bayağı küçük kalıyor. Yani burası en büyük yer zaten.
En büyük Ohrid.
E, Ohrid'le Üsküp arası tam emin değilim. Yani bir iki oynuyor diye biliyorum.
Üsküp birdir muhtemelen başkent.
Muhtemelen, evet.
Başkent Üsküp aynen.
Sen Arda'cığım bak, sen bahset. Şimdi mesela nasıl çalışma saatleriniz? Derslerle çalışmayı nasıl yürütüyor bir arada?
Ee, derslerle çalışmayı şöyle, ben e, benim iki tane, iki kez çalışma hayatım e, söz konusu oldu burada. İkisi de aynı yerde ama ilkinde çıkmak zorunda kaldım çünkü bu dengeyi hiç oturtamadım. Ee, zor. Yani otur, dengeye oturtması gerçekten zor çünkü dersin ardına iş, ardından sabah kalkıp tekrardan ders. Ee, böyle haftalar geçirmek gerçekten zor oluyor ve hani dersten çıktım işte bir şey konuşma, konuşulmadıysa direkt işe geliyorsun, işten eve, <laughs> evden okula şeklinde çok yorucu oluyor.
Yorucu oluyor.
O yüzden ilkinde çıkmıştım. Bu kez daha iyi idare edebildiğim için bir süredir tekrardan burada çalışmaya başladım.
Ama yani Kaan'ın da dediği gibi gerçekten hani öyle bir yeri de bulmak, böyle bir yeri bulmak bile zor gerçekten.
Pekala ilk iş hayatının tecrüben mi yoksa daha önce tecrüben var mıydı?
Ee, ilk. Yani ilk garsonluk ve yani genel olarak kafe işletmesi olarak ilk.
Burası ilk yani.
Onun, onun dışında çıraklık tarzında bir şeyler yap.
Başka işlerde çalışmışsın. Güzel yani çünkü yaş itibariyle genç. Ben her zaman diyorum gençlerin çalışması lazım. Paraya ihtiyaçları da var. Zenginlerin çocuklarında çalışması lazım. Çünkü hayatı tanımak için çalışmadan tanıyamayız.
Kesinlikle. Evet, o zorluğu gördüm.
Para kazanınca onun değerini de anlıyorsun çünkü.
Çok <laughs> anlıyorsunuz, evet.
Pekala Üsküp'te gelecek arkadaşlara tavsiyen var mı veya yurt dışında oku- okuyacak kişilerin en uygun üniversitelerden biri mi, hiç araştırdın mı?
Tabii ki ya ben yaşımdan gereği örnek veriyorum. Ben normalde Polonya'ya gitmeyi daha çok istiyordum. Ama Polonya'da yaşımdan gereği alamadım. yirmi altı yaşından sonrasında size eğitim vizesi vermiyor Polonya. Ee, buradaki fiyatı daha pahalı, ya Polonya daha pahalıydı. Ama e, eğitim düzeyi açısından Kiril Metodi Üniversitesi e, ilk bin üniversitenin içerisinde olmasa da mezun olduğunuz zaman gerçekten aranan bir e, şahıs oluyorsunuz. Bu yüzden burayı tercih ettim. Buraya gelecek arkadaşlar için de en büyük tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle danışmanlık, yurt dışı eğitim danışmanlığı üzerinden anlaşma bence yapmasınlar, gelsinler. Buraya zaten vize istemiyor. Vize istemediği için gelmek kolay, biletler ucuz. Türkiye'de bir yerden bir yere uçak bileti aldığınız zaman bile daha fazla fiyat alabiliyorsunuz. Burası gayet uygun. Gelip kendileri görüp kendileri anlaşsınlar okulla, gelip kendileri bütün her şeyi ödesinler. Ee, hiçbir eğitim danışmanlığına ihtiyaçları yok. Hani hiç gözleri korkmasın. Aman ne yaparım, aman ne ederim, aman ev bulamam. Hiç böyle bir sorunları yok.
Pekala sen de bu konuyla ilgili ne düşünüyorsun yani? Senin tavsiyelerini.
Ee, şöyle, ben <clears throat> buraya geldiğim zaman böyle sorunlar yaşamadım. Çünkü benim ailem buradaydı yani. Ailem olarak gördüğüm insanlar buradaydı. Onlar yardımcı oldu bana. Ee, ama Kaan'ın anlattığı sorunları yaşayan, hani danışmanlarla alakalı çok büyük sorunlar yaşayan arkadaşlarım oldu. Çok fazla dolandırılan arkadaşlarım oldu. Hani her birinden de çok apayrı din- hikayeler dinliyorum. Ee, gerçekten burada kendi işlerini halledebilir buraya gelmek isteyenler. Zor değil. Yani eğer yardıma ihtiyaç olursa gerçekten çok Türkçe bilen e, insanlar da var devlet dairelerinde.
Ki yardımseverler de yani.
Evet, gerçekten de yardımseverler. Hani sorun yaşayacaklarını sanmıyorum. Sorun yaşayacak olurlarsa da olmadı. Bizimle görüşün. <laughs> Bilemedim.
Peki, <laughs> o da iyi. Biraz reklam gibi oldu ha.
Yok yok.
Instagram adresini verelim mi şuraya?
Tamam, alttan bir yazalım.
O, o son çağrı.
Pekala son olarak çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Sevindik, eğlendiniz, çok hoş.
Biz yardımcı olabilseysek ne güzel.
Evet.
Vallahi çok güzel bir yayındı. Son olarak ne tavsiye ederiz ikinizden? Yani nasıl diyeyim? Kapatırken videomuzu var mı bir tavsiyeniz diyeyim?
Ee,
Veya bir bölüm tavsiyeniz var mı? Veya üniversitenin artıları eksileri nedir? Var mı tecrübeniz şehirle ilgili?
gelecek arkadaşlara demek istediğim tek şey, eğer yaşamayı seviyorsanız ve güzel bir ortam Öyle bir ortam sağlamıyor. Kiril Metodu Üniversitesi'nde Makedonlarla gerekirse Makedonca öğrenip bir sene boyunca e, Makedonlarla beraber <laughs> arkadaşlık kurup onlarla takılmak çok daha verimli olur herkes için.
Ee,
Ben yapmadım, pişmanım.
hani ben de şu şekilde bir şey söyleyebilirim. Ee, gelecek olmayı planlayan arkadaşlar lütfen ne kadar kararlı olduklarına hani emin olsunlar. Çünkü bambaşka bir ülkeye geliyorsunuz ve bir yola çıkıyorsunuz. Doktor olmak istiyorsanız bunda emin misiniz? İşte bilgisayar mühendisi olmak istiyorsanız bundan emin misiniz? Net bir karar verip bu yoldan sapmamak istemeleri en önemli şey bence. Çünkü yarıda bırakıp dönen çok fazla tanıdığım oldu. Ee, verdikleri her şey, zamanı, her şey geçtik. Parasıydı, bilmem nesiydi. Hani her şey yazık oluyor. Yani kararlı olup da gelirlerse onlar için yani burada yapabilecek miyim? Burada yapabilir miyim? İşte ailemden uzak bilmem ne herhangi bir şey. Emin olduktan sonrasında gelme kararları versinler.
Peki hele son kez Makedonca zor mu?
Ee,
Yani çünkü biraz biz geldim, ben burada yaklaşık yirmi dört Şubat'tan beri buradayım. Ne kadar oldu? on gün. Evet, dokuz, sekiz dokuz gün oldu. Şey, on, on altı on yedi gün oldu. Böyle çok bazıları böyle yutuyor. Gerçi belki Türkçeyi biz de yutuyoruz. Bilmiyorum.
Ya bizdeki bizdeki şeyler gibi aslına bakarsanız biraz daha e, ağız yapısıyla alakalı.
Dışarıdan yapın. Evet.
Yani mesela Tekirdağ'a gittiğiniz zamanki Türkçe ile Adana'ya gittiğiniz zamanki Türkçe çok bambaşka. Burada çok fazla milletten insan, insan var. Yani Makedon'u da var, Bulgar'ı da var, Yuna- e, Yunan'ı var, Arnavut'u var. Özellikle Arnavutlar yani çok fazla değişebiliyor. Normal saf Makedon bulduğunuz zaman aslında dil daha anlay e, akışkan ve anlayıcı oluyor. Ha, Makedonca zor mu? Bence biraz evet. Hani anlaşılması zor oluyor.
evet.
An- hani ama birkaç şey kapıp e, ben yaklaşık iki aydır Üsküp'teyim. Daha öncesinde İştip'te kalıyordum ben. E, Makedonya yani Üsküp'te kaldığımdan beri daha iyi bir anlar oldum. Çünkü buradaki Makedonlar daha fazla. Benim oturduğum semt de Makedon semti. Ama mesela İştip'teyken daha zor anlıyordum her şeyi. Daha çok karmaşık geliyordu. Çok fazla kelime yutuyorlar onlar mesela.
Peki hele şöyle bir şey, ben bir de kendimle ilgili bir soru sorayım.
Tabii.
Ben İngilizce öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi yurt dışına gideceğiz zaman birçok ülke biliyorsunuz vize istiyor ve fiyatlar pahalı. Orada çalışman gerekiyor. Burada İngilizce öğrenebilir miyim? Bu kadar İngilizce biliyor mu yani?
Ee, ya doğru, e, Üsküp'te herkes biliyor gerçekten. Bilmeyen çok az insan rastladım. Ama e, başka bir şehre giderseniz işte İştip, Gostivar, Ohrid buna dahil değil. Ohrid'de de birçok kişi biliyor. Ee, bunların haricinde gerçekten anlaşabilirsiniz. Ha, öğrenebilir misiniz? Doğru yer mi? Bence değil doğru yer. Ama öğrenebilirsiniz rahatça.
Doğru yer neresi?
Ya bunun için yani en fazla <laughs> hayır orası çok hani daha bütçe dostu gibi bir yer önermem gerekirse Malta diyebilirim.
İngiltere mi? Malta. Ha.
Oraya bak, bir araştırılabilir.
Malta'nın dil okulları daha iyi.
Ki gerçekten Malta'nın dil okulları çok iyi. Bir arkadaşım e, vasıtasıyla ben de biliyorum. Kendisi gerçekten İngilizceden hiç anlamayan biriydi ama e, yanlış hatırlamıyorsam üç ay boyunca oradaydı. Geldiği zaman çok böyle şakır şakır İngilizce konuşuyordu yani.
O zaman belki buraya ben geçiş olarak kullanırım.
Buranın bir avantajı, ben Malta ile ilgili şöyle bir bilgim var, onu paylaşayım. Malta'da e, altı aylık ve üstünde bir dil kursuna yazılırsan orada çalışma şansı da veriyorlar.
Evet, böyle bir durum da var. Bunun aynısı İrlanda için de geçerli ve eğer orada üç aylık bir iş tecrübesi size veriyorlar, bir staj. Eğer bu durumdan da memnunsanız ve işvereniniz de sizden memnunsa bu sefer çalışma vizesi alıp bir sene boyunca orada çalışabiliyorsunuz. Eğer hala aynı şekilde devam ediyorsa bu sefer beş yıllık veriyorlar.
Denenebilir.
Evet.
Bir, bir yer köşemizde dursun.
Bir soru da ben sorayım arkadaşlara.
Bize deneyelim.
Ama du- senin sesin duyulmaz muhtemelen.
Duymaz mı o zaman?
Buradan mikrofondan çünkü.
Bağırırım.
Ba bağır.
Yaklaşın o zaman. Bir soru da ben sorayım
Yaklaşık.
Tabii buyurun.
arkadaşlara. Arkadaşlar, buradaki üniversitelerin Avrupa'daki bütün okullarla, üniversitelerle denklik durumu nedir?
Ee, şu şekilde söyleyebilirim. Daha önceden de söyledim. İlk bin üniversite arasında değil. En azından Kiril için konuşuyorum.
Hı hı.
Ama gene Avrupa'daki üniversitelerin birçoğu Kiril Metodu Üniversitesi'ni tanıyor. Yani dediğim gibi buradan mezun olduğunuz zaman ha buradan mezun olan bir insan gerçekten donanımlı, bilgili, alanında hakim bir insan deniliyor.
Evet. Ne yazık ki.
Ee, ki Makedonya'daki üniversiteler bile, devlet üniversiteleri e,
Kaç tane üniversite var burada?
Burada ilk bine giren üniversite var mı Makedonya'da?
bildiğim kadarıyla hayır.
Evet. Benim de bildiğim kadarıyla hayır.
Yani burada Balkan Üniversitesi var, e, Üsküp Kiril Metodu Üniversitesi var, Tetova Üniversitesi var, Gostivar'da bir okul var, maalesef adını hatırlayamıyorum.
Avrupa Üniversitesi.
Ee, olabilir, emin değilim.
Gördüm.
Dolce Gelçev var. Bildim bildiğim burada beş üniversite var. Ee, bunların arasından tabii ki de en bilindik ve en tanınanı Üsküp Kiril Metodu Üniversitesi yani.
<chuckles>
Ee,
Çok teşekkür ederim.
Evet. O yüzden.
biz teşekkür ederiz.
İnşallah başka bir gün gene başka bir zaman buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Görüşmek üzere.